Cüneyd-i Bağdadi mübarek vefat edeceği gün çok korkulu ve üzgündürler. Yüzleri kül gibi olmuş, rengi uçmuştur. Talebeleri bu halden çok ürkerler. Hatta içlerinden biri, "Aman efendim" der, "biz sizin şefaatiniz ile kurtulmayı ümid ediyoruz. Eğer siz bu kadar sıkıntı çekerseniz bizim halimiz nice olur? Ey dostlarım, yetmiş yıllık ibadetimi kıldan ince bir ipe astılar. Kah o yana, kah bu yana sallanıyor ve ben bu esintinin kabul yeli mi, red rüzgarı mı olduğunu bilemiyorum." Naaşını yıkayan talebesi su ulaştırmak için mübarek gözlerini aralamaya çalışır. Melekler dile gelir. Kendini yorma derler. Cüneyd'in gözü Allah'ın zikriyle kapanmıştır ve onun didarını görmeden açılmaz. Talebelerinden biri onu rüyasında görür. Merakla sorar. Efendim, Allahü Teala size nasıl muamele etti? İlim ve marifet dolu sözlerimin hiçbir faydası olmadı. Sadece gece kıldığım namazlar imdadıma yetişti.